Bugünün en önemli gündem maddesi hem Türkiye için hem dünyanın gündeminde olan konuyla başlayacağız. İsveç'in NATO'ya üyeliğiyle ilgili uluslararası tezkere Meclis Genel Kurulu'na geldi. Şu anda oylama devam ediliyor. ediliyor. Bir ara verilmişti. Bakalım o ara devam ediyor mu yoksa başladı mı? Hemen Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dönelim ve Ülke T V Ankara temsilcisi Mustafa Pala'ya iyi akşamlar dileyelim. Mustafa Pala, e, mecliste durum ne İsveç'in NATO'ya üyeliğiyle ilgili?
İyi akşamlar Mustafa Yıldız. E, tüm gözler artık Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, son sözü de Meclis Genel Kurulu vermiş olacak. İsveç'in NATO üyelik süreciyle ilgili az önce e, Meclis Başkan Vekili Celal Adan oturumu açtı ve Genel Kurul'da da görüşülmeye başladı. Partilerin grup başkan vekilleri kürsüye çıkıyor. Konuya ilişkin açıklamalarda bulunuyor. İlk grup konuşmasını Saadet Partisi e, Grup Başkan Vekili gerçekleştiriyor. İlerleyen e, dakikalarda da diğer siyasi partilerin gruplar adına konuşmalar gerçekleşecek ve daha sonrasında da oylama yapılacak. Bu tabii yirmi altı Aralık'ta Dış İlişkiler Komisyonu'nda kabul edilmişti. Hem Saadet Partisi burada hayır oyu kullanmıştı. DEM çekimser kalmıştı. Diğer partiler de buna o evet oyu vermişti. Şu an için İYİ Parti de aynı zamanda hayır oyu kullanmıştı. Şu an için gözler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, dünyayı da NATO ülkelerinde, İsveç'i de oldukça yakından ilgilendiren bir süreç ki aylardan beri devam ediyor. Özellikle Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasının ardından hem Finlandiya hem de İsveç NATO'ya üyelik için başvuruda bulunmuş. İki ülkede Türkiye'nin engeline takılmıştı. Bazı yükümlülükler, bazı adımların atılması istenmişti. Ankara'yla diğer ülkeler arasında diplomasi trafiği gerçekleşmişti ve yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'la liderler arasında görüşmeler gerçekleşti. Finlandiya yükümlülükleri yerine getirdi. Ardından gözler İsveç'e çevrildi. Hem FETÖ hem de P K K'lı e, teröristlere yapılan yardımlar, tahrik eylemleri, suçluların iadesi ve en önemlisi ise savunma sanayindeki e, İsveç tarafından Türkiye'ye uygulanan ambargo ve o ambargonun kaldırılması. Nitekim Eylül ayında da o ambargo İsveç tarafından e, kaldırılmıştı. Türkiye'nin bazı istek ve talepleri vardı. O talepler de İsveç tarafından e, tek tek e, hayata geçirildi. Bazı anayasal değişiklikler de yapıldı. Suçluların iadesi konusunda ve diğer terör eylemleri ve yine protestoları, gösterileri konusunda. Sadece İsveç'i ilgilendirmiyor Mustafa Yıldız. Aslında otuz bir NATO üyesi ülkeyi ve aynı zamanda dünyayı da ilgilendiriyor. Nitekim artık üçüncü Dünya Savaşı konuşulmaya başladı. O hayalette bütün coğrafyada gezmeye başladı. İşte görüyoruz bir taraftan İsrail'in saldırıları, diğer bir taraftan Aden Körfezi'nde, Yemen'de ve Kızıldeniz'deki çıkan krizler, diğer bir taraftan İran'daki terör saldırıları, Lübnan, Suriye, Irak, Rusya, Ukrayna, Tayland derken şimdi Karadeniz stratejisi. Tüm gözler işte bu süreçte artık Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne çevrildi. İsveç'in NATO üyeliğine katılıp katılmaması veya bu konuda Meclis Genel Kurulu'nun hangi yönde karar verip vermeyeceğini ilerleyen saatlerde net bir şekilde görmüş olacağız. Meclis Genel Kurulu kırmızı ışık mı gösterecek ya da yeşil ışık mı yakacak? Böylelikle eğer yeşil ışık yakarsa İsveç'te artık NATO'nun bir üyesi olacak ve NATO'daki üye ülke sayısı da otuz birden otuz ikiye yükselecek. dokuz kez NATO genişleme politikasına gitmişti. bin dokuz yüz kırk dokuzda kuruldu. O günden bugüne dokuz kez değişiklik gerçekleşti. iki bin yirmi üç yılında Finlandiya NATO üyesi olmuştu. Yine iki bin yirmi yılında Makedonya NATO üyesi olmuştu ve onun öncesinde de iki bin dört yılında da yine Karadeniz'de çok sayıda ülke NATO'ya katılmıştı. Söylediğimiz gibi tüm gözler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, İsveç içinde, Amerika içinde, NATO içinde, diğer ülkeler içinde oldukça önemli. Çünkü diğer ülkelerde Ankara'dan çıkacak olan bu karara odaklanmış durumda. Özellikle Stockholm yönetimi Meclis Genel Kurulu'ndan çıkacak kararı heyecanlı bir şekilde bekliyor. Biz de meclisteyiz. Genel Kurul'daki bu görüşmeleri takip ediyoruz. Bakalım son sözü meclis söyleyecek. İsveç'e NATO üyelik sürecine İsveç NATO'ya katılacak mı, katılmayacak mı? İlerleyen saatlerde yanıt bulacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.